Ne?
Ya dokunma bana.
Ya, ya sen benim neyimden iğreniyorsun onu söyle.
Hiçbir şeyden iğrenmiyorum.
O zaman niye çekil diyorsun?
Çünkü dokunma diyorum bana.
Niye dokunmayayım? Sen benim bir yerime...
Sormanı istiyorum çünkü.
Ya tamam susuyorum. Sen beni konuşturuyorsun. Konuşmuyorum bak.
Yani bana yaklaşma diyorum. Yaklaşma bana diyorum.
Sen benim neyimden iğreniyorsun? Onu bir söyle.
Üstüme yaklaştığın zaman üstüme toz alıyor.
Söyle. Ne tozu?
Toz var üstümde. Kirleniyor.
Ama benim saçım toz. Ayıp ettin ama.
Tozdan sadece tozdan sadece yerine bakteri olurdu.
Ayıp ettin ama derin ya. Aa bak.
Gel. Gel bakayım yakından. İçeri gir. Bakayım. Yo, tertemiz saçların. Otur bakayım oğlum. Tertemiz saçların ya.
Yaklaşma diyorum sadece. Kay diyorum ben sadece.
<laughs> Ya karı koca kavgasımı derincim ya. Ya ben dışarı çıkıyorum.
İşte dokunmasını istemiyorum çünkü üstüme toz veriyor.
Toz mu geliyor?
Ya Allah Allah, üstüne toz mu be?
Evet.
Ya bak şempondan bile korkuyor ya. Ya derincim ama ayıp ettin ya. Ya ya derin ben eziyet çekmiyorum ki, sen kendine eziyet çektiriyorsun. Kendini sen.
Kay diyorum.
<laughs> Ya.
Sıkıştırıyorsun beni.
Dışarı çıkmak yok.
Ya, ya sen geliyorsun. Ben burada gel. Gel işte arkadaş arkadaş oturalım. Sen böyle yapıyorsun. Sen böyle yapıyorsun. Ne yapıyorsun?